Aydan Hanım, son zamanlarda moda olan yedi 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 manifestlemek, aldım kabul ettim. Siz onun kitabını yazan insansınız aslında da kimse çok bilmiyor Türkiye'de. Çünkü daha siz on iki yaşındayken Bursa Devlet Tiyatrosu'nda Feyha Çelenk'in canlandırmasıyla bir Çalıkuşu izliyorsunuz ki diyorsunuz ki ben de oynayacağım on iki yaşındayken.
Aynen. Evet, evet.
Ve aradan sekiz yıl geçtikten sonra
Ve bu gerçek, oynuyorum.
Sen deminden beri tuvaletinle uğraşırken ben de Allah seni yanlış yaratmış diye düşünüyordum.
inanılmaz bir manifest.
Evet, çok. Tabii ben bunu bilinçli <laughs> olarak tabii ki yaptığım bir şey değil.
Herkese kısmet olmaz.
Ya benim hayatımda var böyle enteresan kesişmeler var. O da onlardan ilki belki de.
Biri, ilki değil mi?
Evet, çok hayran oldum, çok beğendim oyunu. Tabii kitabını falan da, da henüz okumamıştım. Yani ilk seyrettiğim tiyatro oyunu ve orada büyük bir hayranlık duyarak ve ben bunu oynayacağım bir gün, ben de tiyatrocu olacağım diye düşünüp, tabii o zaman hiç böyle dizilerde <laughs> falan, yedi sekiz sene sonra evet bu gerçekleşti.
Diyorsunuz. Tabii.